Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sözcük türleri. Sözcük türleri birden fazla başlığa ayrılır. İlk olarak isimlerle başlayacağız. İsimlerin bir diğer ismi addır. Canlı cansız varlıkları, çeşitli durumları bildiren sözcüklere isim denir. İsimler kelimenin sonuna mek mak eki almazlar. Bu ekler geldiğinde kelime anlamsız oluyorsa o kelimemiz isimdir. Ne olduğunu şimdi anlatacağım. İsimler varlıkların verilişine, sayısına ve oluşlarına göre üç ayrılır. Varlıkların verilişine göre özel ve cins isim, sayısına göre tekil, çoğul ve topluluk ismi, varlıkların oluşlarına göre ise somut ve soyut isim olarak ayrılır. Hemen varlıkların verilişine göre isimlerle başlayalım. Dediğim gibi özel ve cins isim olarak ikiye ayrılır. İlk olarak özel isim. Adı üstünde özel isim. Yani bizim özel ismimiz nedir? Kişiye özgüdür, hayvana özgüdür, şehire özgüdür ya da yapı yapıt isimlerine özgüdür. Devlet, kıta, gezegen, yıldız, ay hepsinden bir tanedir değil mi? Hepsi kendine özgü isimlerdir. Hepsi kendine özel isimlerdir. Biz bu tarz isimlere özel isim diyoruz. Özel isimlerde ilk olarak kişi isim ve soyadlarını unutmuyorsunuz. Bu Sıla Kürekli olabilir. Kendi ismin ve soy ismin olabilir. Mustafa Kemal Atatürk olabilir. Bir kişinin ismi ve soy ismi özel isimdir. Soy ismi de özel isimdir. Sakın unutmuyorsun. Hayvan adları. Biz insanlar olarak ne kadar özelsek hayvanlar da aynı şekilde özel kalacaktır diye aklında tutabilirsin. Karabaş, pamuk, boncuk, duman, aklına gelebilecek tüm hayvan isimleri bizim özel ismimizdir. Bölge, şehir yani il, ilçe ve köy adları da yine benim özel isim kategorisine girer. Bunlar Akdeniz bölgesi, Antalya ili, Konyaaltı ilçesi, Neşeli köyü, aklına gelebilecek bütün il, ilçe, köy isimleri özel isimlerdir. Dini ve milli bayram adları. Şimdi bizim iki tane dini bayramımız var değil mi? Ramazan bayramı, Kurban bayramı. İki bayramımız da yılda sadece bir kere oluyor. E sizce yılda sadece bir kere olan bir şey bizim için özel değil midir? Tabii ki de özeldir. O zaman benim hem Ramazan hem de bayram kelimeleri özel isim olarak adlandırılır. Aynı şekilde milli bayramlarımız. on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan, yirmi dokuz Ekim bu tarz tüm milli bayramlarımız da yine bizim özel isimlerimizdir. Tarihi olay, devir ve çağ adları da yine benim özel isimlerimdir. Yani bunlar Kurtuluş Savaşı, Çanakkale Savaşı, Orta Çağ, Lale Devri gibi.
Eser adları. Eser adları dediğimiz şey okuduğumuz kitaplar var ya, onlardan bahsediyor. Mesela Küçük Prens, mesela Sol Ayağım, mesela Şeker Portakalı, mesela Ayşegül Tatilde, aklına gelebilecek tüm o hani kütüphaneye gidip aldığımız okuma kitaplarımız var ya, hepsi benim özel ismimdir. Yapı ve yapıt adları, yani benim gördüğüm o binalar, o şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Bunlar Dolmabahçe Sarayı, Van Gölü, Ankara Kalesi, İstanbul Boğazı, hepsi benim özel ismimdir. Gezegen ve yıldız adları aynı şekilde yine özel ismimdir. Kutup yıldızı, Dünya, Güneş, Ay, Jüpiter, Venüs hepsi özel ismim. Kurum, dernek ve iş yeri adları. Bak şimdi Atatürk Ortaokulu bir kurumdur. E, LÖSEV Derneği bir dernektir. Hayat Kafe ise iş yeridir. Aklına gelebilecek tüm iş yerleri de yine benim özel ismimdir. Mesela evinden çıktın, döndün bir bakkal var. Bakkalın adı ne olsun? Örnek veriyorum. Sevgi Market'te yine benim nasıl bir ismimmiş? Özel ismimmiş. Gelelim kıta, devlet, ülke ve millet isimlerine. Bunlar da yine benim aynı şekilde özel ismim olacaktır. Türk, Türkiye, Avrupa, Asya, kıta, devlet, ülke ve millet isimleridir. Hepsi de özel isimdir. İşte özel isim bu kadar. Hiç zorlanabileceğim bir yer yok. Sadece bunları bilmen çok çok yeterli olacaktır. Şimdi gelelim cins isimlere. Cins isimler aynı türden olan varlıkların ve kavramlara verilen isimlerdir. Özel isim gibi büyük harfle başlamazlar. Bak farkındaysan özel isimde ben hep büyük harfle başladım. Bak görüyor musun? Akdeniz, Kurban, bayramın B'si büyük, dünya büyük, gölün G'si büyük, Avrupa büyük, Jüpiter büyük, kafenin K'si büyük. Özel isimlerin hepsi büyük harfle başlar. Bunu zaten yazım kuralları dersinde öğreneceğiz. Ama yine de bir daha bir hatırlatmak isterim. Onlardan birden fazla vardır, bir özelliği yoktur. Yalnızca cümle başındaysa büyük harfle başlar. O da zaten her cümle başı büyük harfle başlar. Cins isimler şehir, sevgi, araba, bardak, telefon, kalem. Bak şimdi. Şehir dediğimizde eğer Antalya diyorsam, e, Antalya Türkiye'de kaç tane var? Bir tane var. Tabii ki de özel isimdir. Ama şehir dediğimiz şeyden seksen bir tane var. O zaman bu benim cins ismimdir. Araba dediğimiz şey bir sürü araba var. Cins isim. Bardak dediğimiz şey bir sürü bardak var. Telefon bir sürü, kalem bir sürü. Birden fazla ise cins isim, bir tane ise özel isim şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Gelelim varlıkların sayısına göre isimlere. Varlıkların sayısına göre isimler, şöyle sayısına da yazalım buraya anlayın.
Varlıkların sayısına göre isimler üçe ayrılır. Bunlar tekil, çoğul ve topluluk isimleri. Tekil isim adı üstünde tek, tekten gelir zaten tekil sözcüğü. Kökü tektir. Tek sözcüğü bir demektir değil mi? Yani sayı bakımından bir taneyi karşılayan sözcüklerdir. Lerler ekini almazlar. Lerler eki neydi? Ben size bunu öğretmiştim sözcükte yapıda. Çokluk ekiydi değil mi? Çoğul ve çokluk ekine ben lerler eki diyordum. Tekil isimler bu ekleri almazlar diyor. Mesela tabak, gül, peçete, bileklik, kolye hepsinden birer tane var olduğu gözüküyor. Nereden anladın hocam de? E çünkü bileklikler dememiş, kolyeler dememiş, küpeler dememiş. Lerler eki kullanılmayan isimler tekil isimdir. Bu şekilde öğrenseniz yeterli. Bak lerler eki almıyorsa tekil isim. Gelelim çoğul isme. Sayı bakımından birden fazla kavramı karşılayan sözcüklerdir. Çoğul da zaten çoktan gelir. Yani birden fazla olduğu anlamına gelir. Ve tabii ki de lerler ekini alır. Bak burada tabak demişiz. Tabaklar. Gül, güller. Peçete, peçeteler. Bileklik, bileklikler. Kolye, kolyeler. Lerler eki varsa çoğul, yoksa tekil isim. Not demişiz. Hemen bir bakalım. Lerler eki cümleye her zaman çokluk anlamı katmaz. Şurayı bir silelim. Bazen aile, abartma, benzerlik, saygı gibi anlamlarda katabilir. Hatta hatırlarsanız bir önceki videomuzda sözcükte yapı kısmında ben size bunu anlattım ve bununla ilgili de bir soru çözmüştük. Yine de örneğimize bakalım. Bugün bize Sılalar gelecek derken Sıla ve ailesi gelecek anlamında kullanılmış. O zaman buradaki lerler ekim benim çokluk anlamında değil aile anlamında kullanılmış. Ahmet Beyler ofisimi ziyaret etmiş derken iki tane Ahmet Bey'den, dört tane Ahmet Bey'den bahsetmiyor. Ahmet Beyler derken bir saygıdan bahsediyor. O zaman buradaki lerler ekim de benim yine saygı anlamında kullanılan lerler ekim olmuş oluyor. İşte bu kadar. Son olarak da topluluk ismi. Topluluk ismi de tekil isim gibi lerler eki almıyor. Ama çoğul isim gibi bir çokluk anlamı taşıyor. Nasıl yani? Bakalım. Sınıf. Bak lerler eki var mı? Yok. Ama ben sınıf deyince sınıfta bir tane kişiden bahsetmediğimi biliyorum değil mi? Sınıf dediğin öğrencileri içinde barındıran bir topluluktur. O zaman sınıf lerler eki almamış olmasına rağmen çokluk anlamı taşıdığı için benim topluluk ismimdir. Ya da düzine. Düzine neydi? Düzine ve deste. Kimler biliyor? Bence biliyorsunuzdur. Söylemişsinizdir bile şimdiye kadar. Düzine on iki, deste de on adet demektir. Yani ben sana bir deste gül aldım diyorsa on tane gül aldım demektir. Yani ben desteği yazarken lerler ekini kullandım mı? Kullanmadım. Ama deste sözcüğüne baktığımda birden fazla olduğu anlamı çıkıyor mu? Çıkıyor. O zaman bu benim topluluk ismim.
Mesela meclis. Meclisler demedim. Lerler eki yok. Çoğul isim diyemem. Ama meclis dediğimiz şey o büyük kürsüleri biliyorsunuz değil mi? Televizyonlarda karşımıza çıkıyor. Belki gideniniz de vardır mecliste. Kocaman insanların içinde bulunduğu topluluk değil midir meclis? Aynen öyledir. Lerler eki almamasına rağmen çokluk anlamı taşıdığı için biz bu tarz isimlere de topluluk ismi diyoruz. Ve son olarak varlıkların oluşlarına göre isimler. Varlıkların, yine bak burada verilişine yazmışız. Varlıkların oluşuna göre isimler ikiye ayrılır. Bunlar soyut isim ve somut isimdir. Somut isme bakalım. Somut isim beş duyu organımızdan bir tanesiyle bile algılanabilen sözcüklerdir. Bak beşine gerek yok. Bu beş duyu organımdan bir tanesiyle bile algılayabilirsem yeter. Soyut isimse bu beş duyu organımdan hiçbiriyle algılayamadığım sözcüklerdir. Bu beş duyu organı nedir? Burun yani koklamak, göz yani görmek, kulak yani işitmek, dil yani tatmak, deri yani dokunmak. Sen buraya benim bu söylediğim şeklinde de yazabilirsin. Bu burnun yanına koklamak, gözün yanına görmek gibi. Yani ben bir kap, yani ben bir ismi okuduğum zaman o ismi koklayabiliyorsam, görebiliyorsam, duyabiliyorsam, tadabiliyorsam, dokunabiliyorsam, bunlardan birini bile yapabiliyorsam somut, hiçbirini yapamıyorsam soyut. Örneklerimize bakalım. Şimdi köpek. E ben köpeği görebilirim. Bak dışarıda bir köpek var, görebildim. Köpek havlarsa sesini işitebilirim. O zaman somut isim. Pembe. Bak bugün de pembe giymişim şansımıza. Pembe rengini görebiliyorsunuz değil mi? Ben size pembe diyorum. Siz benim üstümdekinin pembe rengi olduğunu görebiliyorsunuz. E görmek de benim beş duyu organımdan biri. O zaman pembe benim yine nasıl bir sözcüğüm oldu? Somut bir sözcüğüm oldu. E su bak burada var. E bak burada var su. Ben bu suyu görebiliyor muyum? Evet. E içersem tadına bakabiliyor muyum? Yine evet. E o zaman bu benim beş duyu organımdan en az bir tanesini algılayabildiğim için somut ismim oldu. Toprak kokusu. Bak toprak kokusunu göremem hocam. Doğru göremezsin ama koklayabilirsin. Bizim beş duyu organımızdan bir tanesi de burundu. Sadece koklayabildiğin, sadece duyabildiğin sözcükler de senin yine somut ismin olacak, sakın unutma. Soyut isimse bizim duygularımızdır. En fazla duygular çıkar cevap. En fazla testlerde duygular çıkar. Sevmek, korkmak, şaşırmak, heyecanlanmak, öfkelenmek, acımak, üzülmek. Bu duyguların hiçbirini göremem, duyamam, koklayamam, tadına bakamam, dokunamam. Hiçbirini yapamam. Hiçbirini yapamazsam soyut isimdir. Cennet, cehennem. Ben bunları gördüm mü? Görmedim.
Peki duydun mu cennet cehennemi? Duymadım. Bence şimdi şöyle şöyle düşünmeyin. Ama hocam Kur'an'da anlatılıyor cennet cehennem var. Evet ama sen sadece bir şeyin anlatıldığını duyuyorsun. Sen oraya direkt gidip de görmedin. Oradan bir ses duymadın. Yani bilincin açık bir şekilde o ortamda bulunup o ortamla ilgili bir bakman, duyman, dokunman, koklaman ya da tadına bakman gibi bir durum söz konusu değil. Değilse soyut isim değil. Şimdi rüya biraz kafamızı karıştıran bir kısım. Hocam rüyayı görebiliyorum. O zaman benim somut ismimdir. Görmek vardı burada diyeceksin belki. Ben de sana diyeceğim ki nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun sen rüyayı? Gözlerin açık mı görüyorsun? Böyle duruyorsun, ben dur bir rüya göreyim mi diyorsun? Yoksa bilincin kapalıyken mi görüyorsun? Tabii ki de bilincin kapalıyken görüyorsun. Sakın bana rüyayı ben görebiliyorum, o zaman o benim somut ismimdir deme. Biz rüyayı gözümüz açıkken görmeyiz. Rüyayı gözüm kapalı, bilinç dışında görebilirim. O da benim beş duyu organımdan biri değildir. Görmek gözdür. Gözüm açıkken görebildiklerimdir. Rüyayı da gözüm açıkken göremeyeceğime göre rüya benim soyut ismimdir. Şunu da bir eklemek isterim. Rüzgar da benim somut ismim. Bunu da mutlaka not alın, unutmayalım. Rüzgar benim somut ismim. Neden hocam? E çünkü rüzgar tenime değer ve beni üşütebilir. O zaman ten, deri somut ismim olmuyor mu? Oluyor. Unutmuyorsun. Evet, isimler konusunu bitirdik. Bu kadar. Bak kaç dakika olmuş? on dakika falan oldu muhtemelen şu anda. Hiç de zor bir konu değil. on dakikada isimleri bitirdik. Biz daha ne isteyebiliriz ki? Hem de tüm isimler konusunu bitirdik. Asla da yüzeysel geçmedik. Tüm örneklerimizi inceledik. Bence sizler de konuyu anladınız. Şimdi iki tane soru çözelim. Bakalım ne kadar anlamışsınız. Demiş ki soruda buna göre aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi tekildir? Şimdi varlıkların sayılarına göre isimler tekil, çoğul ve topluluk ismi olmak üzere üçe ayrılır. Tekil neydi? Lerler eki olmayan. Şöyle yazalım. Ler, lar, lerler eki olmayan, çoğul, lerler eki olan, topluluksa yine lerler eki yok ama çoğul anlamı var. Bize neyi sormuş? Tekili. Yani lerler ekinin olmadığı ismi sormuş. Bakalım şıklarımıza. A. Simay annesinin yeni aldığı kalemi okulda unutmuştu. Şimdi kalemi, lerler yok. Dursun. Köylüler pazarda yöresel ürünleri satmaya gelmişlerdi. Köylüler bak, leri gördük. Çoğul. Toplantı zamanını meclis bu akşam belirleyecek. Meclis. Aa hocam lerler yok. O zaman bunu da ben tekil isim diyebilirim dersen yanılırsın. Meclis dediğimizde neydi? Kocaman kürsüydü, bir sürü insanlardı. Lerler eki yoktu. Ama çokluk anlamı taşıdığı için meclis benim topluluk ismimdi.
Aynı ne gibi? Türk ordusu gibi. Ordu. Ben sadece bir kişiden ordu diyebilir miyim? Ordu birden fazla askerden oluşmaz mı? Ordu kelimesinde lerler eki olmamasına rağmen topluluk anlamı taşıdığı için ben ordu kelimesine de tekil değil topluluk ismi demek zorundayım. O zaman B seçeneğim çoğul, C ve D seçeneğim de topluluksa doğru cevabım Adana oldu. Umarım anlamışsınızdır. Umarım doğru yapmışsınızdır. Şimdi bir tane daha soru çözelim ve bu konumuzu bitirelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde somut ve soyut isimler bir arada kullanılmıştır? Somut ve soyut isimler neydi? Beş duyu organımızdan biriyle bile algılayabiliyorsam somut isim, hiçbiriyle algılayamıyorsam soyut isimdir. Gün içerisinde yaşlılarla etkinlik yapmak hepimizi gülümsetti. Şimdi burada herhangi bir somut isim, şimdi burada herhangi bir soyut isim göremedim. Bahçedeki ağaçların içinde kiraz, elma ve zeytin ağacı da vardı. Bunların hepsini görebiliyorum. Hepsi somut isim.
Geç.
Önümüzdeki caddede arabalar boylu boyunca sıralanmıştı. Bunların boylu boyunca sıralandığını görebiliyorum. O zaman somut isim. Geçtim. Böyle bir zamanda insanlarla dostluk kurmak oldukça güçleşti. Dostluk kurmak. Şimdi ben dostu görebilirim. Ama o benim dostum. Görebilirim, doğru. Ama dostluğu göremem. Dostluk dediğimiz şey eş anlamlısı arkadaşlıktır. Ben biriyle olan arkadaşlığımı göremem. Ben sadece arkadaşımı görebilirim ya da sadece insanı görebilirim. Buradaki insan somut sözcükken dostluk kelimesi soyut sözcüktür. Çünkü dostluk arada olan bağın adıdır. Ben bu bağı göremem. Göremezsem, duyamazsam, dokunamazsam, işitemezsem ya da koklayamazsam soyut isimdir. Dostluk da benim soyut ismimdir. O halde cevabım ortaya çıktı. Denizli oldu. Umarım iki soruyu da doğru yapmışızdır. Sözcükte, sözcük türlerindeki isimler konumuzu bu şekilde sonlandırmış bulunuyoruz. Bir dahaki, bir sonraki videomuzda sıfatlarla devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.